Merhaba Tevegamers takipçileri. Stranger Things 3'e hoş geldiniz yeni bölümüne. Her bölümün başında hatırlattığım gibi bu oyunu ücretsiz bir şekilde Epic Games kütüphanenize ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bundan önceki bölümleri oynarken bir önceki bölümde size dedim ki bu kapı güç kapalı iken açılmaz. Sigortayı çevirirsek işe yarayacaktır. Bu odada bir yerde olmalı. Şurada sigorta da. Şu anlatacaklarımı anlatayım. Bu bölümden önce iki bölüm izledim diziden. Bana göre bir dizi değil. Tamamen bir gençlik dizisi. Yani beni saracak bir dizi değil. Tabii önyargılı davranmak istemiyorum. Belki bir ya da iki bölüm daha izlerim. Allah. Alarmı nasıl kapatacağız ha? Ulan bir anda panik oldum arkadaş. Telefon kayıtları ne onun konuşmayı planladığını gösteriyor. Ajanlar takip etsin. Chicago'da görüldü. Lütfen bilgi verin. 008 Chicago'da görüldü. Dizide de 011 diye bir kız çocuğu var. Bir deney ürünü. Burada da 008 Chicago'da görüldü diyor. Çocuklar üzerinde sanırım deney yapılır. Öyle bir şey. Telefon kayıtları Neve'nin konuşmayı planladığını gösteriyor. He. Yine aynı yere geldik. Şuradaki bilgisayarları yine ben takip şey yapacağım. Bakacağım ne olduğunu. Byers'ların oğlu çıkana kadar tüm yakma işlemleri durdurulacak. Güvenlik ihlali. Tahliye protokolünü başlatın. İçeride bir <clears throat> Rus adam, Ruslardan bir adam var. Beher bulduk. Hadi bakalım. Şurada not var mı? Orada da bir not yokmuş. Peki. Şöyle ilerlemeye devam edelim. Çokça kutu var. Siteye izinsiz girildi. Kapatma işlemleri başlasın. Şu içeriye giremiyoruz herhalde.
Peki şuradan devam edelim. Gideceğimiz yer burası. Bu karakterlerin tamamına yakını dizide var arkadaşlar. Şu neymiş? Bisiklet kaskı. Boş bir oda. Peki. Yine boş bir oda daha. Tamamen buraları loot yapıyoruz. Peki. Devam. Oo. Tıbbi bant. Güzel. İlerledikçe bize verilen loot mevzuları da artmaya başladı. Mesela bol bol pil verdi burada. Dustin'le oynamak açıkçası daha çok hoşuma gidiyor. Şöyle bir karşıya geçeyim. Boyutlar arası olaydan sonra geçen gün sıfır. Boyutlar arası olay mı? Tek başımıza gideceğiz. Tek başımıza gidiyoruz. Ha. Polis, ellerinizi yukarı kaldırıp dışarı çıkın. Merhaba, kimse yok mu? Hop, bu hiç işe yarıyor mu? Şu geçiş odasını bulmaya odaklanalım. Geçiş odası.
Geldik. Geçiş odasının kapısı bu. Hopper, fünye sökülmüş. O kapıyı tamir edip içeri girmenin bir yolunu bulmalıyız. Evet, malzeme arıyoruz şimdi. Güzel. Anam. Lan yardıma gelsene. 300 kritik. Uuu. İçerisi adam kaynıyor abi. Allah. Dikkat. Tamam, bunu okuduk. Acaba farklı bir şey var mıdır diye bakıyorum. Abi içerisi oldukça büyük. Bu karakterimiz ilk sezonda arkadaşlar. Of, içeriye bak. İlk sezonda kötülerden kaçan karakter 11 ama 1-1 deniyor. Nedenini bilmiyorum. Yani burada 1-1 olarak çevrilmiş. Burada çok güvenlik var. Nasıl geçeceğiz? Bu güvenlik odasından gücü kontrol edebiliriz ama sadece birimiz içeri girebilir. Sen kontroller üzerinde çalış. Ben etrafa bakacağım. Abi tamam da kameradan... Ha, böyle yaparak doğru. Böyle yaparak gidebiliriz adamın yanına.
Abi o ölü fareden yine var. Kapının çalınması için laboratuvar anahtarı kartı seviyesi 1. Muhtemelen o da burada. Bu kapıyı nasıl açacağız ama? He, buraya basmamış mıyım ben? Allah Allah, basmamışız oraya bak. Ya kartın oradan çıkacağını tahmin ettim de oraya basmamışım. Fark etmedim. Kıvılcımlı buji. Evet, malzemeleri buluyoruz. Şimdi şurayı açtık. Güzel. Oy.
Güzel. Burayı da açtık. He, şurada malzeme üreteceğimiz yer şurada. Ulan. Belki dedim ama hiçbiri oradan <laughs> geçemiyormuş. Hop, hop, hop. Güzel. Ah, şimdi ne? Burası teknisyenlerin çalıştığı yer. Zeka oyunlarını seviyorlarmış. O kapıyı açan bir bulmaca olmalı. Biri yıldızlara bakar. Biri yıldızlara bakar mı? Hawkins laboratuvarı kafeteryası menü köfte falan filan diyor. Şimdi bir dakika da. Önce şuraya gideceğim. Şunu alacağım. Sonra birisi güç peşinde koşar. Yıldızlara bakar diyor da şöyle mi yani? Acaba? Diğeri bilgi peşinde ama hepsi karanlığın peşinde. Tamam, bilgisayara bakar. Şurada Hawkins Laboratuvarı kafeteryası menü. Tamam. Fare solmuş bir saksı çiçeğine bakıyor. Fare video kasetlere bakıyor. Fare bir köşeye bakıyor. Fare bilgisayara bakıyor. Heh. Şimdi oldu. Biri yıldızlara bakar. Mantar panoya, kapıya, duvara, postere, mantar panoya, kapıya, duvara, postere.
Biri güç peşinde koşar. Fare bir düğmeye bakıyor. Video kasetlere, fare bir köşeye, bilgisayara, bir düğmeye. Mantar pano, kapı, duvar, poster, kitap dolu raf, kapı, köşe, kitaplarla dolu bir rafa bakıyor. Tamam. Diğeri bilgi peşinde ama hepsi karanlığın peşinde. He, bak karanlığın peşinde diyor ya. Oradan yola çıkaraktan. İlginç bir puzzle'dı. Terbiyesizin adamları. Evet. Gazlı bez. Şuraları bir temizleyelim. Gökkuşağı projesi çalınmalarına son verin. Doktora çalışmalarına son verin. Evet. İmal ettik. Şunu da imal ettik. Ekibimizi abi ona ekledik. Tamam. Artık ekibimiz daha tank. Evet. İşe yaradığına inanamıyorum. İnan inan. Tamam. İçeri girdik. Etrafa bakalım. Dedektif. Burayı karış karış arayacağım. Emin olmalıyım. Hey, galiba kusmuk kovanı buldum. Bu harika. Paylaştığın için sağ ol. Neymiş bu? Bunlar Starcourt Alışveriş Merkezi'nin inşaat izinleri. Hepsini Başkan Klein imzalamış. Bu neden burada? Bu kağıtlar önemli olabilir. Bunları okuyamıyorum. Hepsi Rusça.
Bunlar kent dışındaki bazı çiftlik evlerinin tapuları. Bunları biliyorum. Hepsi de enerji santraline yakın. Bunların anlamı ne? Burada deney yok, cihaz yok. Bitti Joyce. Sanırım aklımı yitiriyorum. Aramaya devam. Burada güvendesin. Bu kasaba hala evin olabilir. Burada sana değer veren insanlar var. Bir şeyler olacak. Aha, kapı açıldı. Bir dakika, kapı nasıl açıldı? Hop, şurada bir şey var. Neymiş o? Çekilmiş kahve. Bu bir bilgisayar olduğunu biz de biliyoruz. İçerisi çok pis. Durdurun onları. Oha, nasıl bir şey lan o? Evet, bir ısrarcı değil mi? Hop, kaçtı vallahi o. Aa. Yeterince hızlı hareket etmedin ve şimdi bunun korkunç sonuçlarına katlanıyorsun. Hadi canım, bir de kovalamalar var. Az önce yukarıdaki şeyi görmemiştim ben. Polis, ellerinizi yukarı kaldırıp dışarı çıkın.
Aha. Polis gibi polis. Hopper iyi misin? Hopper kafasına yedi şeyi. Daha iyi misin? Başım bir dakika, üstüme ne zaman giydirdin? Sadece onu bulabildim. Belediye başkanıyla konuşmamız gerek. Evet, laboratuvar araştırmamız bitti. Sıradaki görev Steve ile Scrops'la konuş. Evet. İşler iyice çığırından çıkıyor. Bakalım bir şeyler bulabilmişler mi? Artık tercüme edilsin yani şu şey. O Rus yayınını tercüme etme konusunda ilerleme kaydettiniz mi? Üzgünüz Dustin. Onu tamamen unuttuk. Bir sürü müşteri geldi ve... Steve anlamıyorsun. Burada Ruslardan bahsediyoruz. Boş ver, kendim yaparım. Tamam, bakalım. Kayıttaki oynat düğmesine bastım ve elimde sözlük var. İşte bu. Gelen ses sanki Cerebre bir şey Koska Korp olabilir mi? Bilmiyorum ki. Gümüş kedi diyelim. Robin şuna bak. İşte ilk cümle. Şöyle tercüme ettim. Gümüş kedi beslenir. Çok iyi iş çıkardın ufaklık. Bence bu tercüme doğru. Gümüş kedi Scarcourt yükleme iskelesindeki o işçilerin üniformasında kedi yok muydu? Şimdi ne diyor? Alışveriş merkezi çalışanlarının üniformalarının arkasında kediye benzer bir şey var. Bir alakası olabilir mi? Olabilir. Steve bu arada birinci sezonda böyle yani ilk iki bölümde rahatsız edici bir karakter. Bilmiyorum tabii ilerleyen bölümlerde nasıl bir karakter. Öyle diziyi de tavsiye etmiyorum yani. Yanlış anlaşılmasın çünkü kendim öyle çok izleyebileceğim bir dizi değil. Evet, bu taraftan gidelim.
Selobant, çivi, selobant. Peki. Dışında ara da. Nerede? İşimiz burada ama nerede? Şu çevreyi hop bak burada bir cüce varmış. 8 numaralı cüce flying. Aha. Burada olmamalıydın. Bilmiyordum çünkü daha bir çocuğum. Baksana üniformandaki bir kedi mi? Bir vaşak. Vaşak şirketinde çalışıyorum. Şimdi defol git. Evet. Bir şeyler öğrendik. Bir şeyler öğrendik. Steve, Steve, gümüş kedi bir vaşak. Vaşak şirketi. Ne dedin sen? Tercüme üstünde çalışmaya devam edin. Bu kodu kırmalıyız. Sana saldıran adam motosikletle kaçtı. Kim olduğunu biliyor musun? Galiba onu tanıyorum. Belediye binasına gitmeliyiz. Önce çocukları bulalım. Will için endişeleniyorum. Sanırım Mike'ın evinde buluşacaklardı. Bu gazetedeki müdür değil mi ya? Üzgünüm efendim. Heather adında bir kızı arıyoruz. Heather benim kızım. Arkadaşı Billy ile burada yemek yiyor. Bir katakulli var. Aha. Yine fareler geldi. Sauna testi. <clears throat> Evet, görevlerimizi bitirdik ve yeni görevler gelecek artık. Dostlar bu bölümü burada bitiriyorum. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Yeni bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu oyunu eğer beğendiyseniz ve oynamak isterseniz Epic Games üzerinden ücretsiz bir şekilde kütüphanenize ekleyip rahatlıkla Türkçe bir şekilde oynayabilirsiniz. Ücretli veya ücretsiz yapacağınız alışverişlerde Epic Games üzerinden bu alışverişlerinizi yaparken Tevegamers kodunu kullanırsanız beni de desteklemiş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.